Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Citroen Berlingo 2000 model 1.9D'yi tanıtacağız. Biliyorsunuz sanayi işlerini atmıştık geçen videolarda. Bugün detaylı incelemesini çekeceğiz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kaputu kaldırmakla beraber başlıyoruz. Arkadaşımız attırdı. Şöyle. Gel kanka sen şurada. Şu siyah şeye bak. Kaldır. Aynen öyle. Tamamdır. Evet, PCI motora sahip aracımız Citroen'in ve Peugeot grubunun aynı biliyorsunuz. Yine direksiyonumuz hidrolik. Burada yine radyatör suyumuz bulunmakta. Akümüz burada bulunmakta. Yine şöyle bir sabitledik. Kapağı yokmuş onun. Akümüz de yeni. Gördüğünüz gibi paketli, daha yeni alındı. Yine elektronik malzemeler burada var. Sigorta kutusu. Yine aracımızın beyni burada bulunmakta arkadaşlar. Fren hidroliğimiz yine şu kısımda. Hava filtremiz burada bulunmakta aracımızın. Yağ koyma yeri yine burada bu kısımda bulunmakta. Şuradan cam suyumuzu ilave edebiliyoruz arkadaşlar. Ardından şu fitilleri yeni almıştık biliyorsunuz. Buralar yoktu. Yine buradan kötü su alıyordu buralar. Yine biraz pis tabii. Oralar yıkanması gerekiyor artık aracımızın. Yine şöyle bir far tasarımı kullanılmış aracımızda. Şöyle park var yine vesaire far kısmı bulunmakta. Oraları da hep tekrardan açıp gösteririz yine. Biliyorsunuz Peugeot Partner'le aynı tipe sahip. Sadece logolar farklı aracın. Aracımızda çelik jant bulunmakta. Orijinali biliyorsunuz 175 ebata sahip. 175 65 14'e sahip. Ama sahibi 185 65 15 jant takmış. Biz de biliyorsunuz şu kaliperleri boyamıştık kırmızıya. Gayet yakıştı. Aracın tekerlerini gösterdi hem de. Şöyle. Arka disk de böyle duruyor. Yine janta. İsterseniz içine geçelim. Dış lastiğimizi göstermiş olduk. Yine çeki demirimizi boyamışlar burada. Onu da kırmızı yapmışlar. Dışarıdan güzel gözüksün diye. Yine şu jant da şu şekilde. Bunları çekmeyi unutmuştuk hep. Şöyle Citroen yazısı var yine dış kısımda. Yine şu arka jantımız da şöyle bulunmakta.
Aracın görüntüsü bu şekilde. Tavan hariç komple boya var aracımızda. 1400 kusurda hasar kaydı bulunmakta. Camlarımız filmli arkadaşlar. Yine şöyle bir döşeme tasarımı yapılmış. Tabi burada kapakları vardı. Birinde vardı, birinde yoktu daha doğrusu. Biz birini daha söktük en azından eşit olsun diye şu karşını. O hoparlör de çalmıyordu. Onu da kendim yaptım ben. Arka teybin oradan. Bağlantısından. Şöyle isterseniz içine girelim, bir anlatmaya başlayalım. Şöyle hem rüzgar sesi gelmesin dıştan. Şöyle bir açalım farımızı. Evet, şöyle bir direksiyonumuz var arkadaşlar. Yine Peugeot'unki gibi bildiğiniz kollar mevcut. İlk turda parklarımız yanıyor. İkinci turda farlarımız yanıyor. Şöyle kendimize bir tur çektiğimizde uzunlarımız yanıyor. Yine şöyle. Eğer bunu kolu hızlı oynatırsanız selektör yapıyor. Yine sinyal veriyoruz. Şöyle. Yine silecek kolumuz şu kısımda bulunmakta. 1 2 3 kademeli. Teybimiz tabi orijinal değil. Sonradan takılmış. Ama orijinal teyplerde biliyorsunuz AUX vesaire olmuyor. Yine havalandırmamız burada bulunmakta. Şöyle 1 2 3 4 kademeli. İçten ve dıştan ayarı yapılmış burada. Buradan dıştan senkronize alabiliyorsunuz. 1 2 3 4. Bu ortaya geldi mi hiçbir yerden almıyor. Şöyle 1 2 3 4 aldınız mı sadece içten senkronize yapıyor. Yine sıcak soğuğumuz burada bulunmakta arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Yine biliyorsunuz buraları camdan ayağı vesaire. Havalandırma deliklerimiz böyle. Şu şekilde kapanıyor. Şu şekilde açabiliyorsunuz. Yine dörtlü lambamız burada bulunmakta. Aracımızda klima da var. Aracımız husisi bir araba. Yani kamyonet değil. Yine kornamızda bir arıza olmuş. Kornamızı buraya almışlar. Cam kaldırma yerlerimiz yine burada bulunmakta. Hava yerleri yine burada bulunmakta. Ve cam hava yeri şurada bulunmakta. Şuranın dikiz ayna aşma şeyi kırılmış. Onu bulamadık hiçbir yerde. Büyük ihtimal aynanın şeyi değişmesi gerekiyor. Veyahut da bir parça kaynatmamız gerekiyor. Yine burada bulunmakta lastiğiyle beraber. Buralarda hoparlör yok. Boş bırakılmış buralar. Belki aracın dolusunda vardır. Onu emin değilim. Tam bilmiyorum. Bilgim yok. Yine anahtarımızı açarsak şöyle bir saatimizi gösterelim. Şöyle. Aracı, ampulleri patlamışmış. Onları daha yeni değiştirdim. Yani şu basit bir şekilde sökülüyor zaten. Başka anlatmadığımız yine şurada küllüğümüz bulunmakta.
Yine 12 volt şarjımız bulunmakta. Kapı açma kollarımız burada bulunmakta. Biliyorsunuz ön camlar elektrikli olduğu için elektriği buralanmış. Şuralar boş şekilde. Havalandırma vesaire. Şurada far ayarımız var yine. Gördüğünüz üzere. Burada bu kırmızı çubuk yine şuradan flash'ı yakarsam. Kırmızı çubukla yine ön kaputumuzu açabiliyoruz. Şu an açık zaten. Şuradan içini de göstereyim ben. Yine güneşliklerimiz burada bulunmakta. Yine anahtarımızı açtığımızda tavan lambamız aktif oluyor. Bu şekilde kapılara verebiliyorsunuz. Yine dikiz aynamız şu şekilde bulunmakta. Biliyorsunuz aracımıza kılıf ekletmiştik. Onun da videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Sanayi işleri. Şöyle aracın kondisyonu da bu şekilde. Önden vesaire. Torpido yine iki tane var. Birisi kapalı, birisi açık şekilde bulunmakta. Tabi bizim her şeyimiz burası sığmıyor. Bu biraz küçük yapılmış buranın yapılış şekli. Ama şurada yine koyma yerler var. Yani ceplerimiz mevcut. Evet, arkadaşımız ön kaputumuzu da kapatıverdi. Başka yan ceplerimiz işte şu şekilde arkadaşlar. Yine buradan açabiliyorsunuz. Yine tutacaklarımız şu şekilde mevcut. Kemerlerimiz yine burada bulunmakta. Şu şekilde. El frenimiz yine burada bulunmakta. Biliyorsunuz vitesin şurası da eskimişti. Topuz kısmı. Onları da hep yeniletmiştik. Yine hoparlörümüz çalmıyor demiştim. Onları yaptım kendim. Yine şöyle inersem içinde göstereyim size. Şu şekilde. Yine paspaslarımızı yenilemiştik biliyorsunuz. Yine aracımız kirlendi. O yüzden biraz kusura bakmayın. Dıştan çekimde vesaire. Şöyle arkayı da gösterelim. Yine arkada bu şekilde arkadaşlar. Flash'ı da yakayım ben sizler için. Yine oralarda bir arıza vardı. Şu kapı döşememizde biliyorsunuz oralar açmıyordu. Oralara değişik bir şeyler yaptırdık. Plastik kaynak vesaire. Bunların videosu mevcut. Bunları izleyin. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yine orada tavanlanmamız mevcut. Şöyle içinde gösterelim.
Şöyle açarsak arkamızda bu şekilde. Gayet geniş. Zaten partnerlerle birebir aynı olduğu için. Yine camlarımızda film var demiştik. Şöyle bir bagajı sahip. Yine bu döşememiz var. Bu döşememiz yoktu bildiğiniz gibi. Partnerin aynısı olduğu için oradan bulduk arkadaşlar. İş detayı anlatmam bu şekilde arkadaşlar. Yine sorularınız olursa cevaplamaya çalışayım. Şimdi aracın detaylı videolarıyla sizlere baş başa bırakayım.
Evet arkadaşlar, detaylı inceleme videosunda bugün sonuna geldik. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sizler için elimden geldiğince çekmeye çalıştım aracımızı. Bu aracımızı yeni aldık. Biliyorsunuz sembol vardı. Sembolü sattık. Hoşumuza gitmedi daha doğrusu. Ve bahçe işlerimiz olduğu için bu aracı aldık. Yine sorularınız varsa bana yorum kısmından belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.